Efendim göz doldurucu mücadeleler, karşılaşmalar yaşandı. Neticesinde iki zarif hanımefendi karşı karşıya geldiler. Sayın Buket Eroğlu Gözetat, doğru söyledim değil mi?
Doğru, evet.
Çalıştım bunun için. Sizinkini ezberledim rahat bir şekilde. Sayın Deniz Tanrıverdi.
Koç.
Nasılsınız efendim? Tanrıverdi Koç. Bak onu da not etmem lazım. Tamam neyse unutmayacağım.
Tamam, sıkıntı yok.
Unutmayacağım, merak etmeyin. Nasılsınız efendim?
İyiyiz.
Keyfiniz yerinde mi?
Evet, izledik yarışmaları.
Eksik olmayın.
<laughs> Feciydi.
Biz de sizinkini izledik. Sizinki de feciydi. Açıkça söyleyeyim. Yüzleriniz gülüyor. O bana verebileceğiniz en büyük hediyedir. Benim de elimde peteklerim var.
Evet.
Hemen dökeyim mi önünüze?
Bakalım lütfen.
Olur.
Hadi gelsin bakalım efendim. Bu haftanın şampiyonunu belirleyecek olan seri bu seri. A harfinin peşindeyiz. İşte çıkıyor karşımıza zarımız. Güzel. dört puanlık bir soruyla başlıyoruz efendim. Kalıplaşmış bir tabirdir aradığımız şöyle bir sorusu var. Diyor ki kargaşa içindeki kalabalık. A demedim. A. Buyurun.
Arbede.
Arbede. Öyle bir şey arıyorum ama. Yani hani mekanı da anlatan bir şey. Ortalık nokta nokta olmuş. Yani sadece kalabalığı tanımlayan bir tabir değildir bu.
Hı hı.
Bu kalabalık, buyurun.
Alabora gibi mi?
Alabora gibi mi?
Değil.
Değil. İsterseniz bir harfleri filan görelim. Hı? Ne dersiniz harf sayısını filan?
Ahali.
Ahali. Siz sadece kalabalığı tanımlıyorsunuz. Öyle yapmayın işte. Ortalık nasıl olmuş? Buyurun.
Abonde.
Abondane güzel. Bir cumartesi bir pazar günü Eminönü Meydanı'nı düşünün efendim. Nasıldır orası? Hii, meydana bak.
Mahşer yeri.
Hıncı hınç.
Mahşer gibi. Bravo, bravo.
Mahşer yeri. <laughs> Nasıl?
Şu dördü bir düşürdüm üçe. Bakın üç kelime.
Oh.
Evet. Aslında mahşerden bahsediyor. Onun bir metaforu. Ortalık nokta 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 olmuş.
Allah Allah.
Aa, evet.
Biliyorsunuz bunu.
Mutlaka <laughs> kargaşa için.
Basiret bağlanması.
Kesinlikle biliyorsunuz bunu. Hatta illaki de üç puan kazanmak zorunda değilsiniz efendim.
İki mi kazan?
Köy düğünü ile kafiyelidir.
Ah ya, ana baba günü ya.
Hop. Ana baba günü kesinlikle doğru cevap. Gayet güzel bir başlangıç. Hemen karşılığı gelir. B harfinin peşindeyiz efendim. B harfi Buket'in B'si. Buyurun efendim zar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel. Hemen size üç puan değerindeki şu soruyu okuyuveririm. Bir şeyin iyi gelişmesi veya iyi durumda kalması için verilen emek. Basit düşünün. B harfiyle başlayan bir cevap söyleyin bana. B. Bir şeyin iyi gelişmesi, buyurun.
Beslemek.
Beslemek. İşte beslemek de olabilir. Bak bu, onun hepsine ne diyoruz?
Bakmak.
Mekmak'ı boş verin.
Büyüme, büyütme.
Hmm, bakmak güzel.
Bak.
Bakmak güzel. O olguya ne diyoruz? İnsan bakımdır o, bakımdır.
Bakım.
Beş mi yaptınız? İyi yaptınız. Buyurun C harfine. Belki orada da bir şeyler vardır hoşunuza gidecek.
Bakalım. Umarım.
Dönsün. Beş puan. Çok güzel. Nasıl sorulmuş? Her türlü çıkar düşüncesinden uzak. İçtenlikle. C. Hoppa burası.
Canı gönülden.
Canı gönülden. Daha kısaltırsanız onu oldu bu iş.
Can, candan.
Candan. Siz de biraz hızlı olursanız oldu bu iş. On mu yaptınız? Vay canına, şuraya bakın siz. Buyurun efendim buyurun. Ç harfinde de illaki gözünüze çarpan şeyler çıkacak. Ç harfinin zarı üç puanlık soruda duruyor. Hemen okurum. Basit soru. Kalp ritmindeki düzensizlik. Ç. Hoppa.
Çarpıntı.
Evet Buket Hanım. İlk puanlarını gönderdi efendim, gönderdi peteğine. D harfi ne demek? Denizin D'si.
Denizin D'si demek.
Buyurun efendim sizin, sizin zarınız.
Hadi.
Dönsün. dört puan.
Dört.
Hmm. Görelim. Enstantaneyi yakalayan fotoğraf makinesi tetiği. D, D, D. Onun ismi deklanşör.
Deklanşör.
dört puan daha. İyisiniz hanımlar, iyisiniz ve hedefe kilitlenmiş durumdasınız maşallah. O yüzden boşuna yaygara yapıp da dikkatinizi dağıtmak hiç istemiyorum. Ama keyfimden de işte sessiz duramıyorum, ne yapayım? Bu E'nin zarı üç puan değerindeymiş. Hemen okurum nasıl sorulmuş. Maddede var olan türlü biçimlerde ortaya çıkan güç erke. E. Hoppa.
Enerji.
Enerji kesinlikle doğru cevap. Tamam. O üçü yavaş yavaş ona kadar taşıyacağız. Ondan sonrası zaten rotayı biliyorsunuz efendim. Buyurun. İlk satırı bitirelim artık. Bu F harfinin zarıdır. altı puan birden kazandırabilir. Oo, bu kelime acaba geldi mi kulağınıza? Hadi bakalım hayırlısı. Vinyet gibi bir şey değil. Çıt çıtın Fransızca kökenli adıdır efendim. F.
Hmm.
Bildiğimiz o hani kopçalar var ya çıt çıt.
Ay evet ya.
Onların bir Fransızca kökenli adı var ki kullanılıyor yani. Ne bileyim manifaturalarda.
Hmm, atacağım ama flape gibi bir şey olabilir mi?
Buyurun. Flape. O bir içecek gibi.
Firkete.
Firkete. Yok canım o şey tel tokalar değil miydi firkete?
Çengelli iğneye de deniyor da.
Ha, çengelli iğneye de firkete deniyor. Doğru söylüyorsunuz. Ama bu bayağı Fransızca. Yani zaten söylediğiniz zaman ha bu Fransızca denecek kadar Fransızca. Altıyı düşürdüm beşe müsaade ederseniz. Pek bir şey ifade etmediği için ne yazık ki bununla biten başka bir hece de dilimizde bulamadığımız için jüpon vardır ya jüpon, onun ilk hecesiyle bitiyor.
Yok, karşınıza çıkmamış demek ki daha önce.
Yok, duymadım. Hani atacak gibi de değil, dört harf.
Şöyle yapalım. Buyurun.
Frank Jup.
Frank Jup. Bak atan atıyor.
Fransızca dedi.
Fransızca deyince.
<laughs> Şöyle bir yardımda bulunabilirim efendim atmanız için. Hatta isterseniz kendi içinizde küçük bir kelime oyunu da oynayabilirsiniz. Geriye kalan dört harfle ilgili bir küçük kelime oyunum var. Ama dördü üçe indiririm. Olur mu?
Olur.
Olur.
İndirdim. İndirdim. Geriye kalan dört tane harfi var ya, azıcık biraz çevirirseniz, yani bir harfle bir harfin yerini değiştirirseniz Emre olur.
Evet.
Hop.
Ne olur?
Emre.
Fermejüp.
Ferme jüp. Kesinlikle doğru cevap. dokuza on dört olmuş, imkansız bir kelimenin içerisinden geçtik. Bakın o puanları orada bırakmadık.
O yedi falan olmalıydı bence.
<laughs> Zara bir gün öyle bir şeyler koyacağım. Mesela bu zarı prizma haline getirip sekiz de atmak istiyorum aslına bakarsanız.
Yani gerçekten.
Buyurun. Geliyor. Bu da G harfinin zarıdır. dört puan değerinde. Gelsin gelsin gelsin. Mecazen yakın ilişki, aslen plazenta kordonu. G. Hop.
Göbek bağı.
Göbek bağı kesinlikle doğru. on sekiz yaptınız kasanızı efendim. Haydi yenisi gelsin. yirmiyi bulmadan Buket Hanım da ona bir fırlasın artık değil mi?
Dur diyeceğim.
Dönsün. üç puan değerindeymiş. Görelim efendim. Görelim. Coğrafya ister. Eski adı Çölemerik olan ilimiz. H. Hop. Sayacak mıyız H ile başlayanları? H bir.
Hatay.
Hatay. Değil. Çölemerik ya da Çölemerk.
Hakkari.
Ne?
Hakkari.
Hakkari.
Arasında kaldım hangisini ilk deneyeyim diye.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. on iki puana çıktınız. Onun üzerine çıktıktan sonra zaten kendi başınıza da ilerlersiniz. Şimdi I mı İ mi şunu bir görelim. Zarını gördüğümüz gibi döndürelim. beş puan geldiğine göre İ harfiyle başladığını da iliştirelim. Sonra da soruyu okuyalım. Diyor ki bir görüşe, bir düşünceye, bir duruma dayanarak. Arapça kökenlidir. İ harfiyle başlar. İ. Hop.
İstinaden.
Çok iyi Buket Hanım. Bir süredir böyle bir adım ileri, iki adım geri ilerliyordunuz. Bunu güzel yaptınız. Aradaki puan farkı sadece bir. İki petek sonra da yarışmanın tam ortasındayız. Buyurun. Bu K harfinin zarı. Dönüyor dolaşıyor. İki puanlık soruda duruyor. Çok basit. Hemen okurum. Hızlı olan alır. Banyo teknesi K, K, K. Burası küvet kesinlikle doğru cevap.
Küvet.
Dur bakalım aynı hızı ortaya koyacağınız bir soru daha var mı? L harfinin zarıyla belirleriz onu. Dön bebeğim. beş puan mı? Yo, bu biraz uğraştırmıştı.
Oh.
Gelsin. Yandaş, taraftar. L. Hadi canım.
Lehtar.
Deniz Hanım.
Yani şimdi aleyhtar başka bir hikaye.
Evet.
Evet.
Onu çokça sordum, pat diye cevap veriyorlar.
Evet.
Bu kelimeyi ne zaman sorduysam ortalık karıştı. Böyle bir kelime yok diye bana bağıranlar bile çıktı, biliyor musunuz? Tebrik ediyorum sizi. Buyurun hemen geçiyorum M harfine. Zarını da göreyim. Hatta size döndürteyim. Buyurun. üç puan. Nasıl sorulmuş? Parasal anlamında Arapça kökenli sıfat M. Hoppa.
Maddi.
Maddi mi? Maddi mi?
Mali.
Hayır.
Mali.
Mali, mali. Ah ah, yirmi sekize on yedi oldu. Bir anda aradaki fark on bire çıktı yahu. Her şey değişiyor. Bakalım ne harfiyle? Biraz pansuman yapabilecek miyiz?
Yaparız.
Sizin yanınızdayım Buket Hanım, fark ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Buyurun, beş puanlık bir soru. Hızlıca okuyorum. Doku ölümü ne? Hop. Ne? Bir.
Nekroz.
Nek. Roz muydu o? Hoppa! Çok sağlam yarışmacılar bir araya geldiler efendim. Sadece şöyle burunlarından bir nefes alıp birkaç saniye düşünüyorlar yani. Başka hiçbir şeye ihtiyaçları yok maşallah. Buyurun. O mudur, Ö müdür? Önce onu öğreneceğiz. İki puan değerinde ha. Oo, çokça muhabbetini yaptığımız bir şeyden bahsediyoruz. Çok basit. Ellerinizi hazır tutun lütfen. Uğursuz sayılan asal sayıdır. O, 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 o. Burası bastı.
on üç.
on üç bu sefer uğur getirdi Deniz Hanım size. Kasayı çıkarttınız, peteği çıkarttınız otuza. Aradaki puan farkı sekiz. İkinci satır daha bitmedi ama.
Evet.
Buyurun. Sondan iki tanesi. Bu P için. P'den bir üç puan. Hemen okurum nasıl bir şey olduğunu. Topla oynanan oyunlarda topu başkasına geçiren kişi. P. Hoppa.
Pasör.
Pasör Buket Hanım. Hiç müsaade etmiyor ki şöyle biraz daha açılın.
Ya bir rahatlayayım.
Şöyle bir on beş yirmi puan fark atın, bir rahatlayın.
<laughs> Evet.
Hiç müsaade etmiyor.
Tadı olmaz o zaman.
Evet, doğru da söylüyor. Bence de müsaade etmeyin lütfen. Buyurun R harfine. Dönsün. beş puan değerindeymiş. Hmm. Sizin dalınız efendim.
Ah.
Sevdiğiniz bir uğraş. Dur bakalım nasıl sorulmuş.
Haydi gelsin baskı.
Eski durumuna, ilk biçimine getirilmiş. R, R, R. Ama burası bastı.
Restorasyon.
Restorasyon ya da kabul etmek lazım restore.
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 Ha.
İkisi de olur. Tebrik ediyorum. Aradaki puan farkının da ona ulaştığının altını çiziyorum. O doğrultuda geçiyorum son satıra. S harfinin peşindeyiz. İşte o kudretli zarlardan bir tanesi dönüyor. O kadar <laughs> reklamını yaptık kala kala üç kaldı elimizde. Buyurun efendim. Kolay soru. Doğu Afrika'ya özgü sürek avıdır. S. Hop.
Safari.
Safari kesinlikle doğru cevap.
Safari'nin sefer kelimesinden gelmesi ne kadar ilginç değil mi?
Evet.
Vallahi öyle. İlk fark ettiğimde böyle sanki değişik bir şey keşfetmişim gibi heyecanlandım. Sonra kimse ciddiye almayınca <laughs> yoluma baktım. Ne yapayım? Buyurun Ş harfine. Dönsün. dört puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Zarf haliyle elbette tabirinin eş anlamlısı olarak kullanılır efendim bu söz. Ş. Hoppa. Hadi canım.
Ee,
Siz böyle şeyler yapıyorsunuz Deniz Hanım. Dur bakayım.
bir saniye toparlayacağım.
Tamam. İsterseniz üç saniyeniz de var. Ben Ş bir diyeyim size.
Şart olsun gibi bir şey mi?
Şart olsun mu? Şart olsun böyle yemin ederken falan kullanılan bir şey.
Evet, evet, elbette.
Ben size Ş iki diyorum.
Elbette.
Elbette. Bit tabii. Ş üç diyorum ne yazık ki. Lazım olursa bir daha basarsınız.
Gelmedi. Evet.
Bunun sonunda, istemiyorum o dört puanı üçe indireyim, ikiye indireyim. Bunun sonunda bir yoksunluk eki var. Sız ya da siz.
Şartsız mı?
Şartsız.
O da mı değil? Elbette.
Kim aldı? O mu aldı? Elbette o aldı.
Şüphesiz.
Şüphesiz o aldı. Gayet güzel.
Tabii ya.
otuz dokuz yaptılar.
Evet. Çok basit.
Aman efendim, aman dikkat.
Evet.
Elimde beş tanecik petek kaldı. Buyurun T harfinin zarı sizin olsun. Dönsün. beş puanda mı durdu? Hemen okurum. Arapça kökenli ama yaygın kullanılan bir kelime. Bir şey yapmayı üstüne alma, üstlenme. T. Hop.
Taahhüt.
İşte bu kadar. otuz üçtür. Yani tek zarla bile halledilebilecek duruma geldi aradaki fark. O zaman şu ne üdüğü belirsiz U mudur, Ü müdür merak içinde bırakan peteğe doğru yol alalım. dört puan kazandırırım diyor. Demek ki Ü harfiyle başlıyor. Buna benzer bir soru daha sorduk yakın zamanda. Bu ama eklisi. Hadi gelsin. Akıl yürütme, algı ve yargı yetenekleri alışılandan yüksek olan. Ü, Ü. Buyurun.
Üstün zekalı.
Üstün zekalı dört puan demek. Deney. Yine rahat bırakmadınız. Tam üçüncü satıra girdim rahat rahat on puan, on bir puan fark var arada derken buyurun puan farkı ikiye düştü.
Ya <laughs> gerçekten.
Yettim.
Yetti hakikaten.
Çok çok gerçekten yettiniz.
Elde kaldı üç tanecik petek.
Hadi bakalım.
Buyurun V benim olsun. Varol'un V'si. Dön. üç mü? Gelsin. Hem iyi işlenmiş ses hem şarkıcı. V. Burası. Ve bir.
Şarkıcı.
Hem şarkıcı hem iyi işlenmiş ses. Batı kökenli bir kelime. Ve iki.
Ay.
Yahu bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz efendim. Şarkı, vokal kesinlikle doğru cevap.
Vokal.
kırk iki oldu. Aradaki puan farkı beşe çıktı. Y harfi sizindir Buket Hanım. Gelsin, döndür verin.
Y harfinden beş puan. Hmm.
<laughs>
İkileme gibi bir şey neredeyse. İkileme değil. İkileme değil de azıcık böyle uğraşsaymış, özenseymiş ikileme bile olurmuş. Buyurun. Sızlanarak, şikayet ederek Y. Hop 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 burası bastı.
Yalvar yakar.
Yalvar yakar.
Rak.
Öyle bir şey.
Yalvar ah! yakar. Yalvararak.
Şöyle ben size bir Y bir diyeyim.
Hmm.
Siz bir düşünün. Y iki diyeyim ha gayret.
Yakınarak.
Öyle bir ama öyle birbirini takip eden bir şey lazımdı.
Yok.
Y üç diyeyim, kırmızıyı yakayım ne yazık ki. Şimdi basın.
Yana yakıla.
Yana yakıla beş puan değerindedir efendim. Çekin üzerine hangi ismi yazacağımı ben şu an itibariyle anlamış bulunuyorum.
Evet.
Fakat bu Z harfini de burada bırakamayız efendim. kırk yediye otuz yedi yazıyor orada. Şahane performanslarla ulaşıldı oraya. Lütfen Deniz Hanım önce bir elinizi sıkayım.
<laughs> Ben Buket Hanım dağıttı beni.
Bir de siz şu... Çok uğraştırdı değil mi?
<laughs> Gerçekten <laughs> çok zorladı.
Fark ettim vallahi. üç puan değerindeymiş son sorunun cevabı. Gelsin. Güdümlü balon Z. Hop.
Ee, z- m,
Mucidin ismiyle. Neydi? Alman bir asilzade.
şey,
Sakalları falan çok şekilli.
<laughs> Zeppelin.
Zeppelin, bravo.
<laughs> Aklıma gelmişti tamam.
Efendim, bugün elimde şöyle bir hatıra çeki var.
Ay, tamam.
Buraya da Deniz Tanrıverdi yazıyorum ama Deniz Tanrıverdi Koç yazıyorum ama öyle bedava olmaz, bir alkış istiyorum.
Koç.
Efendim güzel günlerde kullanınız.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Ama bu da bir son değildir. Onun da altını çizmek isterim. Şimdi siz kazandınız ya.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Kazananları tekrar almıyoruz gündelik yarışmalara. Fakat yakın zamanda sizin gibi böyle şahaneliklere imza atan, butonda iz bırakan yarışmacıları All Star kadrosunun içerisinde tekrar bir mücadelenin içerisinde gelir misiniz?
Oo, süper. <laughs> Çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum.
Çok teşekkür ederiz. O zaman bunu takdim edeyim. Bir alkış daha isteyeyim.
Çok nazik. Çok teşekkür ederim.
Aynı alkışı Buket Hanım'la paylaşmak isterim. Sizinle bir an önce görüşmek isterim.
Teşekkür ederim. Peki tabii. Ne zaman isterseniz.
Gelir misiniz? Vallahi siz ne zaman isterseniz. Şimdi koşuşturmanız çok. Planlarınız yüksek. Çok önemli işler yapacaksınız. İnşallah da işiniz gücünüz rast gitsin. O arada canınız sıkılır.
İnşallah.
Gideyim şu adama iki tane peteği açalım bakalım neler olacak derseniz başımızın üstünde yeriniz var efendim. Muhteşem yarışmacılarsınız.
Teşekkür ederim.
Hep hatırlanacaksınız.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bunu da öylesine söylemiyorum. Lütfen samimiyetime inanın.